Evet, merhabalar arkadaşlar. Anacığımla sohbet edelim.
Merhaba, iyi akşamlar.
Annem bir saniye, kemer herhalde kamera biraz kirlenmiş, sileyim.
Nasıl?
Evet, sildim anacığımla.
İyi akşamlar. Allah'ım güle güle kavuşturdu. Çok şükür bu Ramazan'a herkesi, bizi de cemi cümlemizi de.
Aynen.
Allah'ımı seveyim. Allah'ın nesi eksik? Allah diyeceksin Allah. Akan dere durulur mu diye. Allah diyen yorulur mu diye. Yüreğimde peygamber yarası diye. Ona çare bulunur mu diye.
Anacığım ben namazını kılmış.
Evet.
Canım benim, çemberleri güzel sarmış.
Daha iyisiniz Allah izniyle. Biz sizi çok seviyoruz. Siz ne yapıyorsunuz bilmem. Siz de bizi severdirsiniz inşallah. Ne yapacaksın işte öyle. Gezip dolaşıp yine evimize geleyik. Bunun yanına gittim. 2 gece kaldım.
Aynen.
Üçüncü eve geldim. Bir kere 4 gün kaldım. Kızım beni alıp götürüyor.
Yavrumu severim.
Hadi gidelim, hadi gidelim diye gideyim ben de ondan.
Her zaman yavrum, her zaman.
Da,
Şimdi şey yapamadık tabii ki bu ara mecburen. Öyle işte arkadaşlar. Anacığım ne yapsın? Bizi camdan bakıyor.
Allah, hadi, hadi.
Şimdi bana gelince canı sıkılıyor. Hele ben işe gidersem, evdeysem iyi de evde yoksam tek başlarına kalıyorlar bu sefer. Canı sıkılıyor.
Olmuyor.
Şimdi camdan bakamıyor. Baktığında da hani buradan meydandan rahat rahat görüyor en azından.
Burası meydan. Evet.
Manzara izliyor. Bizi görüyor. Gidip gelirken, çalışırken görüyor.
Tabii, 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 tabii. Allah'ım bu günlerimizi aratmasın.
En azından. Amin cümlemize.
Cenab-ı Allah'ım. Allah çoluğunuzu çocuğunuzu size bağışlasın.
Sen iyi ol yavrum, yeter ki iyi ol da. Oy severim ben anacığımı.
Çoluğunuz çocuğunuz Allah'a emanet olsun. Siz de Allah'a emanet olun.
Amin.
Gezdiriyor musun bunları? Gezdirirsin tabii.
Tabii torun dur. Ha şimdi Meral abla bir de Meral abinin eşi çok torun geziyorduk bugünden beri. <laughs> Babam derdi ki evlat başka ama torun çok başka derdi.
Ha. Torun başka derdi.
Daha başka yani.
Ha, ha, ha.
Evladı unutuyorsun torunu olunca diyordu.
Ha. Tabii, tabii.
<laughs> Kesinlikle.
Tabii.
Torunu çok başka görürdü.
Evet.
Abi kızımı göremedi tabii. En çok üzüntüm bu. Çok seviyordu, çok seviyordu.
Görseydi ilgili bunu çok severdi.
Çocuklara bayılıyordu.
Allah hiç sekiz cennet mekanlarını versin.
Ne yapalım? Kısmet değilmiş.
Ne yapalım? Tabii onun da günü o kadarmış.
Nur içinde yatsın ya Rabbim. Mekanı cennet eylesin.
Mekanı cennet olsun.
Göremedi.
Hepsinin, hepsinin.
Evet.
Ha, bu ölenlerin de mekanı şey olsun.
Aynen aynen, nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun.
Allah rahmet etsin. Duranlara da Allah şifa versin.
Amin. Amin.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Beyin filan iyidir.
Allah herkesin ağzını tadını bozmasın.
Herkese Allah bozmasın, yuvalarını kimsenin dağıtmasın.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım.
Amin. Cümlemizinkini ya Rabbim.
Evet, evet, evet. Ha, iyisiniz.
Allah iyilik versin herkese.
Allah iyilik versin ya Rabbi Allah.
Biz de anacıma işte gidip geliyorum sürekli aşağıdan yukarıya.
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Zaten çıktıkça görüşüyoruz. Anacığımla bir aradayız.
Bir de bir, evet.
İş yerimin yakın olmasını ondan memnunum. Bu arada dış cepheciler arkaya geçmiş, benim haberim yok. Ben hala diyorum ki yan tarafımı yapıyorlar. Yok abla, biz arka tarafta bitirdik ha dedi.
Onu
Siz dedim hangara yaptınız. <laughs> Oraya hangara dedim iskeleye dizdiniz.
burayı ne yapmadınız?
Burayı bitti ya. İskeleyi hangara bitirdiniz. Yok bitmedi daha, işleri bitmemiş. Daha orası dedi boyanacak, bir boyanması kaldı. Bir şeysi kalmadı ki dedi. Burayı yapacaklar. Onu aklımda o benim.
Dur, dur.
Bunlar gidemez öyle ki telefon numarası var.
Beri bak.
Sen oraya Emine ayarlarsın. Yarın muhakkak şey yaptırırım. Harç yaparken koyacaklar.
Evet, evet.
Koyması gerekiyor.
Bunlar hep duvarları da sıvadıyorlar herhalde.
Duvarları şöyle ondan değil ki şeyleri yapıyorlar daha. Maksat hepsini buraya yaptıkları gibi yapıyor işte aynı şekilde.
Evet. Evet.
Değişen bir şey yok. Öyle neyse yavrum, ağızlarına sağlık.
Allah iyilik versin, Allah şifa versin hastalara. Hasta olmayanlara da Allah şey versin.
Yardım et.
İyi günler versin.
Amin ya Rabbim, herkese ya Rabbim.
Amin. Cemi cümlemizi de bizi de Allah'ım korusun.
Dert büyüt yaman aratmasın. Amin cümlemiz.
Sizi de hepinizi korusun cümlemizi bize.
Amin yavrum.
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun.
Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Ben size iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Gidin Allah'a emanet olun.
Evet, Eminem'den şarkı alalım biz.
İbrahim Tatlıses'ten olsun.
Olur.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam.
Elif sesini kısar mısın? Sana bırakmam.
Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi, sana olan sevgimi bilmedim bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin geçeceğin yok. Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere vurdun, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere vurdun, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi?
Sevgilim canım dedikçe çok mu değerli oldun? Peşinden sürüklendikçe çok mu değerli oldun? Bir aşk var bir de aşık, aklım karma karışık. Seninle hiçbir ilgisi yok. Yalancı dostlarımdan, el alemin lafından geçmedin, geçeceğin yok. Bu gönül azıma kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere vurdun, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül azıma kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere vurdun, yerlere attın. Yaralı kalbim affeder mi?
Eminem, aferin sana. Ağzına sağlık. Bir tane daha okuruz evladım. Eminem Ebru Gündeş'ten okuyacakmış.
Anladım ki aşkımız bir yalandan ibaret. Benim sana yaptığım canım aşk adında ibaret. Anladım ki aşkımız bir yalandan ibaret. Benim sana yaptığım canım aşk adında ibaret. Ben seni çılgın gibi uykumda bile sevdim. Gelecek bizim olsun, gerisi Allah kerim. Alev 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 alev, yandığımı görüyorsun. Bir teselli istemedim, istemem de biliyorsun. Her yeni gün yeni umut, yeni güneş mi diyorsun? O her gün doğar ama ben bir kere biliyorsun. Alev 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 alev, yandığımı görüyorsun. Bir teselli istemedim, İstemem de biliyorsun. Her yeni gün yeni umut, yeni güneş mi diyorsun?
Yeni güneş mi diyorsun?
O her gün doğar ama ben bir kere biliyorsun.
Ağzına sağlık Eminem. Çok teşekkür ettik.
Herkese çok selam diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin.
Hadi yavrum. Görüşürüz.
Hello, hello, hello.
Hadi gel. Sen bugün cezalısın aslında. Dondurma yedi benden. Zorla dondurma yedi bu hanımefendi. Kendine dondurma almış.
Ama şu kadar.
Ben yedirmeyeceğim halde almışsın.
Şu kadarcık da o kadar.
Şu kadarcık da hasta olur. Zaten hastasın. Süt de var.
Fındık.
Süt de var da dondurmayı yeme dediğim halde. Yeme alma, kendine dondurma almış parası. Haydi anne görüşürüz yavrum. Kendine parasıyla dondurma almış.
Ne yapayım ya, uygun şeyden yapacağım.
Geldi. Bir küçük yedi ama öyle olmuyor. Zaten hastasın.
Artık yaz geliyor.
Boğazların bak o çok yanlış.
Anne, yaz geldiği için böyle yaptım.
Çok yanlış. Ondan sonra doktorlar da şey gibi uğraşıyor. İlaç ala ilaç ala. Sürekli ilaç veriyorum kıza. Evet, işimiz bitti kızımla beraber eve gidiyoruz.
Saat kaç?
Yavrum saat 7.30.
Akşama 7.30.
Evet.
Bayağı da erken mi?
Evet. Seni bir daha dediğim gibi dondurma alırken bir göreyim. Tamamdır.
Görmedin ki, tek getirdim.
Görmedim. Kendi kendine aldın ama hastanelerde anne uğraşıyor yani.
Ama öksürmedi ki.
Öyle bir şey yok.
Minicik dondurmadan öksürür mü?
Yok öyle bir şey. Ne öksürülür mü? Sen zaten öksüren hastasın şu anda. İlaç yiyordun.
Dondurma minicik şu kadarcık dondurmadan için bir şey yapıyorsun ya.
Seni ben bakacağım şimdi.
Öksürseydim şu an öksürürdüm.
Sen gece bir öksürmeye başla da ben o zaman soracağım sana. Bakalım. Laf dinlemiyor. Bildiğini okuyor bana hiç.
Balgamın yok ki boğazımda.
Ondan sonracığıma.
Balgam yok ki boğazımda.
Neyse eve geçelim de evde çekime devam edelim.
Nasıl öksüreyim? Bir şey diyeceğim. Balgamım yokken nasıl öksüreyim?
İnşallah. Hadi bakalım. Bir türkü de ben okuyayım istedim ama inşallah telif hakkı yoktur. Bunu eskiden okudum mu onu da hatırlayamıyorum da. Ah Yalan Dünya'da. Sevdiğim de bir türkü. Gerçekten de çok severek dinliyorum. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yalandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme gülen dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme Gülen dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Bilirim sevdiğim, hiç suçun yoktur. Sana karşı benim ahirim çoktur. Felek vurdu yine, sırtımdan vurdu. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Felek vurdu yine, sırtımdan vurdu. Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. İnşallah telif hakkı istemez. Bu akşam ben de okuyayım istedim. Eminem okurken şöyle bir içimden geçmişti ama hangisini okusam derken aslında bir türkü vardı. Bir türlü çıkaramıyorum. Yıllar önce onu çok da sevdiğim bir türküydü. Hala da aklıma gelmiyor yani. İnşallah hatırlayacağım. Hatırlarsam onu da okuyacağım sizler için arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünün böyle bir koşturmayla yine aynı geçti. Şükürler olsun. Koşturma dediğim hani iş yerindeydim. Tabii artık akşam akşam şimdi birkaç gündür ben şey yapıyorum, bekliyorum. O biraz herhalde bana şey oldu, yorucu oldu gibi geliyor. Ama geçecek, alışacağız. Eskiden hep 9'a kadar oturup bekliyordum. Arkadaşlarla sohbet falan ediyorduk. Geçiyordu zaman herhalde. Ama güzel geçen şu anda diyetim güzel geçiyor. Sorun yok, Allah'ıma şükürler olsun. Aç da kalmıyorum, hiçbir şey de olmuyor. Rahatlıkla günümü geçiriyorum arkadaşlar. Bizler iyiyiz çok şükür. İnşallah sizler de çok iyisiniz. Diyoruz ya, sizlerin varlığınız bize yetiyor. Emin olun, çok mutlu oluyoruz. Ailecek. Ailecek mutlu oluyoruz sizlerin varlığıyla. Ama benim hala aklıma ne takılıyor musun? Bu bir şey vardı. Ebru Yücel.
Bayanı çok seviyordum aslında, inanın ki. Arada bir aklıma geliyor. Bakıyorum kanalına. Hala bir değişiklik yok. Belli ki kapatmış. Evet, tam kapatmış. Üzülüyorum gerçekten. Yani böyle bir nezih insanları hani kanalda falan görmek benim hoşuma gidiyor açıkçası. İyi de bir bayandı. Allah yolunu açık eylesin. Demek ki yolunu öyle seçti. Kanalını kapattı. Hayırlısı olsun onun hakkında. Tabii isterim ki tekrar açsın, tekrar izleyelim. Ben de izliyordum gerçekten. Severek izliyordum açıkçası. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. İyi ki yanımızdasınız. İyi ki bizlerle tanımışım ben sizleri. Çok mutluyum. Gerçekten annemin bile yani sizleri tanıması o kadar mutlu oluyor ki. Şuraya ben gündüz gidiyorum evine. Hemen bana diyor çekim alacak mısın bizden diyor. Anne diyorum daha erken geleceğim ben yine saat yani lavaboya falan gidip çıkıyorum, sürekli evdeyim. Ben geleceğim sen merak etme diyorum. Akşam da hemen önce ona bir çekim yapmaya geçiyorum. Çünkü geçmezsem üzülüyor, fark ediyorum. Size alışmış. Emin olun çok çok mutlu. Sanki hepinizi tanıyormuş gibi buradan konuşurken yüz yüzeymişiz gibi konuşuyoruz. O da aynı şekilde alıştı. Emre de öyle, hemen şarkı okuyayım sana diyor. Diyorum ki oku tabii ki, oku sen bize bir şarkı. Güzel geçti. İşte diyorum ki iyi ki varsınız. Her zaman sizlerle biz mutluyuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Sizleri çok seviyorum. İyi akşamlar. Hepinize kocaman selamlar gönderiyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Allah izin verirse Allah'a emanet olun.